Selamlar dostlar, bugün sizlerle G T A San Andreas'ın on ikinci bölümüyle karşınızdayım abi. Hatırlarsanız o ormanlık alandan artık geldik. Yani sonunda bir şehire ayak bastık yani geldik. Gerçekten yani şurada var ya gına geldi ya. Gerçekten şu bölgelerde sürüne sürüne vallahi gına geldi. Çok çok uzundu ya.
Two low down niggas gonna
Vallahi yani iki bölümde bitirdik ama iki bölümde çok uzun sürdü. yirmi dakika üstüydü iki bölümde. Ve ben onu yaparken bayağı bir uğraştım o bölümlerde. Şimdiki bölümlerde sade sade çil çil ve e, kese kese kısa kısa gideceğiz bu bölümlerde. Şehrin tadını çıkaralım. Şehir görevlerinin. Yani güzel, şu anda kendimiz için görevler yapacağımızı sanıyorum. Bakalım garajımız oldu. Tapusunu Catalina'dan aldık. Catalina'yı evine yolladık abi ondan sonra. Şöyle bir gidelim bakalım bu olay neymiş abi. Saçına çiçek tak diye bir görev. Yani çok mantıksız ama adıyla ilgili. Garajımıza geldik.
Motherfucker! That mute asshole, that fucking snake without a tongue, gave me this shithole instead of a pink slip. I must be the biggest fucking idiot in the whole fucking world.
Holmes, take it easy.
Oğlum aslında niye bu kadar sinirlendik ki? O en azından garajımız var lan işte.
At least we're alive.
Carl, friend, fellow traveler, relax, man.
Yani vereceği para beş bin dolar falan da yani. Bu garaj ne kadardır ki?
You're really killing my fucking vibe here.
Well, I'm sorry I'm fucking up your vibe, old man, but I can't wait to get my hands on that mute and your bitch-ass cousin.
C J sinirlendi ya.
My cousin? You're gonna diss my familia?
C J bayağı sinirlendi. Direkt millete sallamaya başladı abi.
My bad, man. I'm just pissed for all of us.
Oğlum.
I mean, look, we in a strange place.
Yani bilmiyorum.
We got shit to our name, and for once, I try to make something work this garage, and it ain't even a garage.
Bence güzel garaj ya. Burada güzel şeyler yapılır abi.
Then make it into a garage.
Yani garajı dönüştürüyor o zaman.
Oh, that's a great idea, sis.
Doğru diyor.
Won't you shut up?
You know what, Carl? You are a fucking idiot. Your whole life you wanted something for nothing. Now you've got something and you don't know what to do with it. We'll make it good enough. We'll help, right?
We got your back, C J.
Come on, stop tripping, man.
Yani oğlum Sezar'ımız var lan bizim.
Both of you.
Yani niye bu kadar şey yapıyorsa.
Whoa, <laughs> man, the energy here, it's fantastic.
Ya bu da zaten başka bir kafada. Bu da.
Oh,
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Yeah, uh, all right. But how I'ma find some good mechanics to work up in here, man?
I know a few guys. Come with me, friend.
Allah Allah, sen tanıyorsun.
They're good people, I swear it.
Senin gibi bir adamdan nasıl adamlar alabiliriz ki biz?
Ah, man, I'm about to ride with this fool again.
Turut. Yani öyle bir herifsin ki abicim sen. Yani senin kafa biraz değişik çalışıyor.
Come on, man. There's these two guys I know. Used to work on marine engines till the mob bought their business over in Vice.
Tanıdığın adamların da kafası değişiktir herhalde.
Now they try and make ends meet by taking any old job. They're a little bit dull by their habit, but the smoke don't get in the way of their skills with an engine. We'll pick up Jethro first. Last I heard, he was working at a garage over in East Basin.
Jeto. Ee, tamam alalım bakalım abi Jeto'yu. Kimse artık Jeto mudur, Meto mudur, nedir yani bilmiyorum. Bakalım gidelim bakalım.
Hey, man, how you meet these dudes anyway?
Met them at the eighty-nine Fierro Love-In, apparently.
Apparently.
You know how it is, man. A field of tents, crazy-ass music, a quart of mescaline vodka, polar bears.
Gidelim bakalım ya. Ne var ne yok abi.
Polar bears?
Adamlar diyor bir şeyler de okuyamıyorum şu an.
Yeah, go figure. But they Were funny guys, man.
Ee, o yüzden özetleyemeyeceğim ya da anlatamayacağım.
Great sense of humor.
Ya diyor ki sen nasıl tanıştın? Güya tanıştık işte diyor yani. Oradan buradan. Biz yanlış mı geldik bu arada? Bu nerede kalıyor tam? Yukarıdan mı çıkacağım, aşağı mı ineceğim? Bir dakika şöyle bir haritaya bakacak olursam. Sağdan inebilir miyim arkadaşlar ben?
Did you see that, man?
Sağdan bir inelim.
Blue blood.
Keseceğim ya da buraya. Ben bir keseyim gelirken.
This here's Vietnamese gang territory.
Evet geldik bakalım.
Man, Carl, what are you doing, dude?
Ee, bakalım.
Shining razors, butterfly children.
Aa, elemanı da ezdik ama neyse. Dur polis ezmeyelim abi.
Watch yourself, dude.
Şimdi hiç aranmaya gerek yok.
These cats are real serious.
Bura nere böyle ya? Aynen adam tamir ediyor abi. Güzel. Ee, korna aynen. Öttür bakayım.
Hey, Jethro.
Jetro olan. İyi lan bu eleman bizim işimize yarar valla.
Hop in, man. I've landed you a real job.
Araba falan anlıyor herhalde.
Hey there, Truth Dude. Oh, man, do, do I owe you? 'Cause I swear I paid for that weed, dude.
No, man, we're good.
Sen millete bir de ot mu satıyorsun ya?
I think. Jethro, Carl. Carl, Jethro.
What's up, man?
Can we swing by the hospital? It's over in Santa Flora District, west of here.
Yeah, you sick?
No, the government is. But that's a long story.
So, you know, like, what's the deal, dudes?
Oo, hükümete salladı.
I'm opening the garage in Doherty by the waste ground.
Hükümete ufak bir salladı bakalım neler olacak abi.
You know, car mods, lowriders, all that shit. You down?
Do polar bears shit in the woods?
No, but they've been known to shit in the liquor tent, if I remember it right.
Yeah, that was like so far gone, man.
Hmm, tamam abi gidelim hastaneye. Hastanede de başka bir eleman var herhalde, anlamadım ya da harbiden niye gidiyorsak gidelim bakalım. Evet geldik abi hastaneye.
What we here for anyway?
Ne var ne yok abi.
Nothing.
Ben niye geldik?
Oh, don't look. Cover your faces. Think about a yellow rubber duck.
You tripping again.
Shh.
Oğlum daha dur, ilk görevden ne operasyon yapacağız ya?
Okay, I've seen enough. Let's go see if we can find Dwayne.
İlk görevden operasyon mu yapılır abiciğim?
He's working a hot dog van at the tram terminal in Kings.
Turut neyin peşindesin lan sen?
Come on, dude. What's all that about?
Sosisli kamyonet. Gidelim bakalım.
You don't want to know.
Why?
Yani ne güzel adama, yani eğer bu bizim ekibimizdense
Do you know what a neurophone is?
A what?
direkt derdik yani, sen niye böyle bir şey diyorsun ki hemen ya?
Exactly. Sometimes it's best to stay in the dark, kid.
Bu arada bu araba kimin lan? Biz bu arabayı direkt garajda gördük ama. Neyse gidelim <laughs> bakalım. Aldık arabayı garajdan gidiyoruz. Yani yakınız zaten, hemen burada ya. Aynen öyle sosisliğin. Ya az önceki araba neydi ki abi? Her neyse. Elemanı da bir çağıralım bakalım.
Dude, Dwayne, man, how's the hot dog business?
It's totally shit.
Kötü gider lan tabii. Nasıl gidecek?
Why? What's happening?
Sosisten ne kadar kazanabilirsin ki?
Uh, my friend Carl here is opening a chop shop. Jethro's in. How about you?
Uh, yeah, cool, man. Uh, I've got like some shit to take care of first, though. So, uh, you tell me where you guys are gonna be at and I'll meet you dudes there.
The garage is on the waste grounds in Doherty. I'll see y'all later.
D J sen konuşmuyorsun ki lan. Yani bir şeyler diyor da arabanın içinde dudaklar hareket etmiyor
Okay, top cop station downtown.
What?
yani.
You out your mind. Why?
If I told you, the likelihood is you'd get a probe up your
Bug'a girdi herhalde ya. Baksana tipe.
Ayıp oluyor hocam.
your ass with Than a month.
Like, listen to the man, dude. He's real serious about that shit.
Well, okay, but you're starting to freak me out with all that space shit, man.
Tamam abi tamam. Hadi bakalım gidelim. Bu adama sıkıntılı ya. Kafasında bir sıkıntı var yani. Turut'un arkadaşlarıysa. Yani Turut'un kafası güzel. Bunların da kafası güzel diyebilirim. Adam zaten ot içinde yani Turut. Yani öyle çok bir adam değil. Böyle ota karşı değil. Adam otu destekliyor yani. Bu işin ticaretine şey yapmış ya da. Ne bileyim bu tozu satıyor mu? Satıyor yani bu şeyi. O yüzden Turut'u pek böyle ne bileyim ya güvenmek istemiyorum abi adama. Bir baksana.
Okay, you know the drill.
Çekik gözlü zenci. Şey ne zencisi?
Don't look interested in anything.
<laughs> Japon.
Picture a pink golf ball in your mind.
Aha yine bu eleman.
Okay, we're good to go.
Where to next, spacehead?
There's an electronics guy I've had dealings with. Goes by the name of Zero. He could fix a supercomputer with a paperclip. He's got his own shop, but he's always ready to help fellow travelers along the path. Let's go introduce you to him.
Look, what's going on, Truth?
Tamam bu eleman da tamir mamir bir şeyler
Who is them dudes?
Don't go there.
yapıyormuş artık ne yapıyorsa. Ee, gelin bakalım bu elemana da.
Listen to Jethro. Now, what if I told you we never went to the moon? J F K lives in Scotland with Janis Joplin.
Bir şeyler saçmalıyor yine.
And the only reason we've been in a Cold War for the last forty-five years was because snake-headed aliens run the oil business.
Ne diyorsun gözünü seveyim ya. Harbiden.
I think you popped another micro dot.
Good. Keep it that way.
Buradan geçebilir miyim? Burada yer var mı? Şuradan sağdan dönersem tamam. Gidelim abi. Şöyle bir gideyim ben oraya. Evet geldik bakalım. Bu eleman ne yapıyor abi burada? Uçak uçuruyor. Helikopter.
Leave me alone, Berkeley. This is stalking. Oh, hey, Truth.
Get in. I'll fill you in as we drive.
Oğlum Turut'u gördüğün gibi atladın lan hemen.
Home, James.
<laughs> Allah Allah. Diğer elemanı salıyordun az önce.
Carl, Zero. Zero, Carl.
What's up?
Carl here is opening a garage around the corner. I told him you're the man to speak to when it comes to electronics.
<laughs> Actually, I'm the only man to speak to. <laughs> Grade A tip-top genius, that's me. You should drop by the shop sometime. See some of my shit, bro.
I'll do that.
O eleman gelmiş bu arada. Tamam girelim biz de abi.
Okay, we here. A week of hard work, and we'll transform this place.
Ekibi topladık diyebilir miyiz peki abi?
Hey, Caesar, come over here.
Ha dostlar ekip geldi. Sezar, Mezar, of.
What's up, B?
Caesar, this Jethro, Wayne, and Zero.
Bu ne lan böyle? Biz bu garajı var ya.
Hey, man.
Aman aman ha.
Dude.
Salutations, my sibling.
Orale, let's get to work.
Bu adamlar da bu garajı yaparım diye düşünüyorum ya.
Hey, hey, Carl, look. I think I found a way for us to get paid.
I ain't going to no college to study no account.
Ne yolunu buldun bakalım.
No, idiot, property.
Decorating ain't exactly my thing either.
No, property development. Look, you buy a dump like this, fix it up, and sell it. Or better yet, you turn the property into a business.
Yani. Ne yapacağız?
The snowball gets bigger.
Anlamadım ama.
I don't know, sis. This all sound big time to me.
Look, Carl, this place is gonna get on its feet, and when it does, we are gonna have money. If you wanna make something of yourself, you gotta let your money work for you.
Look, I wouldn't even know where to start.
Oğlum Kendall tam böyle girişimci tarzı böyle bir ticaret kafasında konuşuyor ya.
Look, you two concentrate on the garage and let me work the property thing, okay?
Bu kızı dinlememiz lazım. C J'nin bu kızı dinlemesi lazım abi
Yeah, that's my baby girl right there, Holmes.
<laughs> Man, you chose her.
harbiden.
I'm stuck with
Eğer bunları uygularsak dediklerini gerçekten para kaldırabiliriz yani. Bayağı şey yani.
Kendall bu konuda fikirli. Bakalım diğer göreve hemen geçiyorum dostlar. Ee, ekibi topladık diyebilirim ya. Ekip geldi abi. Bu görevde yani bu bölümde çok bir şey yapacağımızı zannetmiyorum.
Carl, how's San Fierro?
It's fucked up. I can honestly say I wish you was here.
Great. Now you got the present for that friend of mine, right? You know, the one trying to get me and old Officer Pulaski into trouble?
Bu kim ya, ben bu
Yeah.
Why don't you put that up in his car and give We-Tip a call?
Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch. I don't give a fuck if it kills you, me, my brother. Street cats don't call no cops.
Carl, he's a D A.
Oh, yeah?
Tenpenny mi bu yine ya? Ben anlamadım şu an. Hala çözmeye çalışıyorum.
Well, where I go find him?
Bu Tenpenny mi? Bizi nereden aradı?
He's at the Van Koff Hotel in the Financial.
Yani nereden buluyor bu herif?
Oh, for sure.
Tenpenny miydi bu ya? Ben anlamadım ya valla. Ee, bölge savcısı şehir merkezindeki bilmem ben ne oteline gidiyormuş. Tamam dostlar, bir otele gideceğiz abi. Tenpenny bize görev mi verdi? O Tenpenny miydi?
Make a fool happy.
Tam sesinden böyle bir anlayamadım ama. Tenpenny de herhalde ya. Pulaski Mulaski bir şey diyordu. O yanındaki o yuvarlak top kafalı adam var ya.
Watch it!
Onunla ilgili de bir şeyler dedi herhalde. Yine bu Tenpenny'nin kirli işlerini falan yapacağız herhalde ya. Yani burada da herif bizi buldu ya. Ben başka bir şey demiyorum ya. Allah senin cezanı versin. Ne güzel garajla ilgili böyle bir şeyler yapacak. Böyle ben dostlar işimize yarayacak görevleri daha çok seviyorum. Daha çok severek yapıyorum. Böyle milletin yani şeylerini affedersiniz. Nasıl diyeyim size? Ayaklarını böyle şeylerini yapmak istemiyorum yani. Ama kendi işim olsun. Kendi işimi yapayım oğlum. Tertemiz şey ya. Kendin için çabalıyorsun en azından değil mi yani? Başkası için değil. Her neyse gidelim bakalım. Şöyle bir girelim buraya. Ne var ne yok burada ya. Biz buraya niye geldik ki? Tamam. Bölge savcısı ne dedi, öyle bir şey dedi ama. Hmm, yeraltı otoparkına kadar bu elemanı bir takip edelim bakalım. Ondan sonra bu herifi patlatacağız herhalde. Gidelim bakalım. Gir bakayım abi. abi. Ablacım çekilir misin lütfen hadi ya. Sıra var da hani ben de park edeceğim. Gir bakalım gir. Evet efendim, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar efendim. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Ben de park edecektim arabamı da çok böyle bir şey olmadı yani. Çok bir şeyimiz yok hani. Ee, <clears throat> komşuyuz ya. Kom komşu. Ama sen böyle koşuyorsun. Her neyse şöyle sana kombolayayım mı? Ya ben combo öğrenmiştim. Ben komboyu niye uygulayamıyorum? Enter'a basa tutuyorum işte. Nasıl vuracağım ya?
That's the best you got?
Her neyse al şunun formasını da giy ya. Ya biz sporda combo öğrenmedik mi? Her neyse.
It's the...
Efendim çok iyi gözüküyorsunuz. Kırmızı. Vişne suyu herhalde. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere efendim. İnşallah tipten anlamazlar. Zenciyiz ama. <laughs> Boşver. Hey Allah'ım yarabbim ya.
Ah, you must be the new boy.
Evet yeni çocuğum ben ya. <clears throat> Diğer çocuk aşağıda mı? Öyle bir şey olmadı yani. Birazcık ufak çaplı bir şeyler yaptım yani. Öne öldürmekle alakası yok. Sadece ufak bir hırpaladım diyebiliriz. Tamam, eleman geliyor herhalde. Ara sahneden gördük. Şimdi şöyle bir tipimizle. Ya şu karizma ya oğlum, böyle bir şey yok ya. Şu şekle bakar mısın ya? Direkt karizma ya. Her neyse. <laughs> Gelsin bakalım. Bu eleman mı? Yok bu değil. Bunun arabası değil ya. Nasılsın? İçeri mi gireceksin? Ben bunu böyle kendimi <laughs> tutarsam görev iptal olur mu acaba ya? Merhaba efendim. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Hayırlı Sabahlar. Ay akşamlar değil. Sabah. Ee, abi sen az önce gittiydin. Niye geri geliyorsun ya sen?
Evimi başımıza yıktın.
Sıkıntılı herif seni. Her neyse. Ablacım. Ee, neyse diğer eleman da gitmiş. Merhabalar. Merhabalar. Efendim hoş geldiniz. Hadi bakalım. Hayırlı akşamlar. Hayırlı sabahlar. Akşamlar değil. Hala akşam diyorum. Oha uyuşturucu falan yerleştireceğiz adamı. Adamı sabote mi edeceğim lan ben? Allah'ım yarabbim. Dur bu arabaya zarar gelmemesi mi gerekiyor bilmiyorum ama. Neyse git ya. Bir şey olmaz, orada yenilenir herhalde. Oğlum şimdi biz bu adamın bagajına uyuşturucu niye koyuyoruz ki? Bu adamı açığa mı çıkarmak için koyacağız? Yani telefonda tam da ne dedi onu da okuyamadım. Daha doğrusu okumadım çünkü kafamda bu tempenim diye kurmaya başlamışım. Onu düşünüyordum ya. <laughs> Harbiden okumadım çünkü. Ondan kusura bakmayın. Şimdi gidelim biz uyuşturucu mamullerini şeylerini koyacağız. Ya bizim garajda uyuşturucunun ne işi var ya? Tabii Turut'tan. Yani Turut diye bir herif varsa yani olmazsa olmaz yani. Bir dakikamız var bu arada. Bir buçuk dakika var lan. Çok fazla zamanımız yokmuş. O yüzden biraz hızlı gideyim. Arabayı çarpmam gerekiyor mu? Çarpmamam mı gerekiyor? Yani şimdi bu arabayı ben hasar alırsam ben bu arabayı tekrar mı götüreceğim? Götürürsek taklaya gelmeyelim. Bir buçuk dakikada ben bunu iki defa yetiştiremem çünkü. Evet geldik bakalım. Garajımıza koyalım. Arkadaşlar çekilir misiniz lütfen? Çekilin. Kurallara uymamız gerekiyor arkadaşlar. Biz bir çalışan olduğumuz için. Merhaba dostum. Ee, burada bir tane adam vardı ama sen... Ya seni acemi seni. Seni acemi. Burada bir tane adam vardı ya. Bunu ne yaptılar abi? Bu kaybolmuş burada. Neyse zaten onu... Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Biri dönüyor, biri geliyor. Ne yaşıyor bunlar ya? N P C herifler. Burada iki tane vardı az önce. Sen nereden geldin ya? Biz dört kişi miyiz oğlum? Diğer elemanı kestim ya ben. Allah Allah.
Hello? This We-Tip?
Bir bak oldu herhalde, bilmiyorum.
I seen something highly suspicious you should come check out.
Aha polisi ihbar ettik vallahi. Oğlum harbiden sabotaj yaptık lan. Oy.
Police, don't move! Get out of the car with your hands in the...
Tamam sakin ol. Aha eleman taklaya geldi. Harbi eleman şimdi var ya, bunu var ya bir güldüler bagajda uyuşturucu var.
You know who you're fucking with here? I'll have your badge, you moron.
Eyvah. Zınk tokatladılar vallahi.
Shut up! Find anything back there? Found anything? He's got half of Mexico in here. Must be two tons of Mary here.
What? But but I've never seen. How could it be?
Hell of a defense you got there, buddy.
Oğlum manyak yapıştırdı bu arada. Müthiş bir savunma. Aynen. <laughs> Of C J'ye bak be. Hiçbir şey olmamış gibi bir de yana böyle çıkmış duruyor. Ne bu burada? Niye kırmızı işaret var? Buradan görev mi yapabilirim? Yapmam. Hiç gerek yok. Bu arada bu şehri fark ettiyseniz böyle hep böyle yukarı çıkma aşağı çıkma. Engebeli böyle arazi ya. Hani böyle full yukarı falan çıkıyorsun. Bu ne böyle ya? Siyah siyah. Ninja kaplumbağalar. Onlar siyah değildi ama değil mi? Biri Michelangelo falan, Rafael falan vardı. Kırmızı, yeşil. Öyle elemanlar vardı herhalde.
Thanks, dude. Thanks a lot.
Neyse şöyle bir gideyim bakayım. C J'nin görevine doğru bir gideceğim dostlar. Bir görev daha yapalım, sonra görev noktalayalım. Yavaş yavaş. Dakikası az. Ben de editlerken çok fazla kastırmaz bilgisayarım. O yüzden hızlı bir şekilde. Ya ben tam görevimi yapacağım. Sen görev... telefon açıyorsun bana ya.
Yeah, what?
Are you busy?
Zero?
Bakayım.
Nah, man. Good to hear from you.
Zero mu?
What's up?
Kadın gibi çıktı sesi ya.
Disaster. My landlord is selling the shop. I'll have nowhere to live and no safe haven from Berkeley.
Ah, uh, I'm looking to invest in some property at the moment. Maybe I'll swing by.
Tamam. Bu adam diyor ki benim dükkan gidecek aga. Bana yardım et. O da tamam dedi. Bir para falan bir şeyler cukkalarız. Bir şeyler olur. Oy, arabaları falan
Hey, homies.
What up, Carl?
almışız herhalde.
What the fuck is going on? Do I look like a hooker to you?
Ne oldu lan?
What?
Those assholes keep saying shit to me.
Ne oldu?
Who said this to you?
The construction workers up that hill.
I'ma fuck 'em up.
Şş, sakin ol Sezar lan.
Nah, hold up. I got this. I need to go teach him a little respect, huh?
Sakin ol oğlum. Üstteki şimdi elemanlar bizim Kenner'a
That's right.
Yeah.
laf atmış. Ya şimdi bizim C J ne yapacak?
I've been thinking about getting me some new land anyway.
Yiyecek herifleri. Ben de yiyeceğim. C J diyecek. Hadi bakalım. Oğlum Sezar da gelsin lan bizde.
Whatever, motherfucker. You don't scare me.
Arkadaşlar tutuklandık. Abi tutuklandım ama gözünü seveyim ya. Bütün her şeyim gitti benim ya. Ben tutuklandım. Oğlum tam gidiyordum. Bak arabayı tam aldım, tamam mı? Yani bu da havada ben. Oğlum ilerlerken, araba giderken ben nasıl biniyorum buna ya? Her neyse. Abi görev iptal oldu. Kapıyı yiyeceğim. Dostlar e, C J görevini yapamadım. İptal etti. Roket de gitti ya. Ne güzel roketi gösteriyordum, böyle komik oluyordu. <laughs> Her neyse roketimiz de gitti. Sadece roket vardı zaten. Silahımız falan yoktu. Şöyle ben bir C J'ye doğru tekrar gideceğim. Aynı görevi tekrar yapayım. Ya o kadar muhabbet falan da ettim o görevde. Bütün her şeyim gitti ya. Kesmek zorundayım şimdi. Aynı şeyi tekrardan göstermeyeyim. Çünkü sıkılırsınız yani. Aynı görevi iki defa yap, yapıp görmek sıkıcı olur yani. Benim için de sizin için de. Daha çok sizin için çok sıkıcı olur. Çünkü siz izlersiniz. Ben yine aynı oynayacağım ama yani izleyen de alır yani. İzlemek biraz. Zaten böyle çok böyle sıkmamak için de elimden geldiğince kesiyorum ben videoları da. Abi o da benim konuşamamamdan kaynaklı. Çok fazla konuşan biri değilim dediğim gibi. O yüzden e, şimdi C J yerine tekrardan gidelim. Evet dostlar tekrardan geldik. Diğer e, ara sahneyi ikinci kez olduğu için kestim. Diğer ara sahnede zaten görmüşsünüz. Ara sahneden sonrasını kesmem gerekiyor. Keserim ben orayı. Ara sahneden sonra şu an hiç yokmuş gibi. Siz farz edin, ben bir kere daha yapacağım bu görevi. Allah kahretsin ya. Allah cezanı versin polis senin. Var ya, Allah cezanı versin. Lan yapacağın işe tüküreyim polis. Nasıl oldu abi biliyor musun senaryo? Abi gözünü seveyim, tam böyle gidiyordum. Yani çıkacağım az kaldı yani. Şu yere düşmüştüm. Şu görmüş olduğunuz e, çukur gibi bir bölge var. Tam oraya düştüm abi. Ulan var ya, tam böyle yaparım. Oradan çıkarım dedim. Polis böyle tuttu beni. Ufak çaplı böyle bir bana bir haddim bildirdi diyebilirim. Abi bizi sen bir bir sal be. Valla. Şunları zaten kıralım bakalım. üç tane portatif kaldı. Zaten kır ya da öldür falan bir şeyler diyordu. Sen bunları çarpmıyorsun ha. Sende kafa yoktur. Yani kafa yok tabi lan. Sende kafa ne arar gözünü seveyim. Patlattı valla. Gözünü seveyim, burayı nasıl yapacaksınız ki siz? Bu ev yıkılmış bitmiş oğlum. Neyse bitti. Bütün portatifleri kırdık abi. Ne var, ne oluyor içeride? Allah Allah oğlum C J sen var ya tam bir canisin ya. O kadar da değil lan. Elemanı çukura atacağım. Çukura attığım elemanı bir de betonla üstünü kapayacağım. Oğlum bu var ya, bu azap lan, bu işkence de değil ya. Oh god, aynen kral. Ne oldu? Bütün her şey ağzına geldi değil mi?
Kusarsın öyle, hadi bakayım. Kustun mu? Bu arada ben bir de diğer bölüm, yani bu bölüm değil de diğer bölüm şey yaparız. Gidelim bir silah falan alalım. Sen ne yapıyorsun? Sen bir yavaş ol bakayım. Şöyle bir geri doğru ben bir döneyim de şöyle. Dostum beni rahat bırakır mısın? Lan sapık. Bırak la. Manyak herif. Allah Allah. Şuraya bak, yolu üç yüz altmış döndük ya. Eyvallah eyvallah. Bize destek olduğun için teşekkür ediyorum. Ne oldu, kendin kaldın orada ha? Çakal. Bize gelmeye çalışıyor. Yani gelirsin. Tamam dök bakayım C J. Nasıl döküyorsun? Harbiden döküyor ya. Manyak herif. Vay be oğlum, adam mı gömdük lan bildiğin. Adamı canlı canlı biz gömdük. Beton attık oğlum üzerine adamın. Canlı abi de. Canlı. Oo, ejder simgesi falan çıktı lan haritada, ne ayak. Her neyse burada kalalım dostlar, ben burada bir kalayım ya. Elimizde sadece kürekle, e, duracağım. Şuraya ben bir kayıt. Ulan bak tam kayıt alacağım. Telefon çalıyor. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Ne var abi?
Yeah, what?
Yo, man, it's Jethro, dude.
Bu sefer de Jethro arıyor.
Hey, Jethro, what up?
Bunların da sıra sıra görevlerini mi yapacağım?
Well, I was talking to Caesar and, uh, well, don't get me wrong, dude. I mean, you are <laughs> one out there dude when it comes to driving, man. But Caesar, he told us how many cars you get through, dude.
Tabii oğlum sürüşümüz iyi lan.
And me and Dwayne were like, whoa.
What is your point, Jethro?
Ne oldu lan? Kaç tane araba var? Ne oluyor ki anlamadım.
No, no point, man, no point. Just that there's an advanced driving school, like, just up the road from the garage, man. Like in Doherty.
Driving school? Man, exactly what you trying to say, man?
Nothing, man, nothing. It was Dwayne's idea. I think you're, you know, cool and shit. I, I better go, C J. See you later.
He tamam abi, anladım olayı ya. Gözünü seveyim. Tamam iyi bir yarışçısın falan. Yani iyi bir sürücüsün diyor da git de sürücü kursuna bir araba sürmeyi falan bize bir öğren falan, böyle bir laf attı diyebiliriz yani. Ee, yani açıkçası ben öyle anladım. Dedi ki sen tamam iyi bir sürücüsün de bir git de bir sürücü kursuna iyi bir bayağı bir iyi öğren falan bir şeyler dedi. Şurada görmüş olduğunuz bir Zore miydi? Zero muydu adı? Bilmiyorum. O elemanın görevi var. Bu adamın mülkü kapanacak. Onu yaparız diğer bölüm. Ondan sonra Ejder ne ya? Bilmiyorum ama bu ejderi sonra diğer bölüm buna da gideceğim. Ondan sonra diğer bölüm sürücü kursunu da yaparım. Büyük ihtimalle. Burada kalıyorum. Her bölüm üç tane görev yapmaya çalışalım. Öyle olsun. Oğlum tramvay falan da var bu arada. Çok güzel ya. Bu şehri sevdim ha. Gerçekten. Her neyse bir kayıt alayım. Her neyse dostlar kayıt aldım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, diğer bölümde görüşmek üzere. Artık oyun böyle bir açılır herhalde. Yani bu çorak araziden dayıcım boşuna ateş ediyorsun. Gözünü seveyim. Ben niye her videoyu noktaladığımda böyle saçma sapan şeyler oluyor ya. Görüşürüz dostlar. Ben bu adamla ufak böyle bir. Adam polisi öldürdü lan.
Hello? Other people walking here.
Hello. Hello. Polisi öldürdünüz şimdi bana hello diyor. Of. Aa, basık Honda. Ananı avradım. Neyse görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın.